Merhaba arkadaşlar, Star TV'de ekranlara gelen dizilerimizden olan Akrep'te bu haftaki yeni bölümünde neler oluyor? Ferda en son Perihan'ın evine giderek şartlarını söylemişti. Ferda'yı pek de ciddiye almayan Perihan onu evden kovdu. Tabi bu Ferda'yı iyice öfkelendirdi. Ferda bir kez daha annesi tarafından istenilmediğini anladı. Aras ise Ferda yaptığı işbirliğinden dolayı vicdan azabı çekmekte ve buna yönelik kabuslar görür. Aras bu gidişle kendini belli edip ortalığı şüphelendirecektir. Ama Ferda çok zeki bir kadın olduğu için Aras'ı Berna'ya göle atarken videosunu çekmişti. Bunu Aras'a gösterecek ve Aras da bunu tehdit edecektir. Bu videoyu gören Aras bundan sonra Ferda'dan daha korkup geri adım atacaktır. Fikret ise Ferda'yı halen unutmamıştır. Ferda'yı her gördüğünde ona olan aşkı tekrardan alevlenecektir. Ama Ferda artık Fikret'i değil de Perihan'ın servetini istiyor. Bunun içinse elinden gelen her şeyi yapacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle bir analizimizin daha da sonuna geldik. Daha çok analizlerimden haberdar olmak için öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Duymadım.